Başkan Recep Tayyip Erdoğan, NATO Genel Sekreteri Mark Rutte'yi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. Görüşmede Türkiye-NATO ilişkileri, Ukrayna-Rusya savaşının sonlandırılması için ortaya konulacak çabalar ve bölgesel ve küresel konular ele alındı. Detaylara bir bakalım.
Perşembe günü yapılması planlanan kritik toplantı öncesi Başkan Erdoğan, NATO Genel Sekreterini Ankara'da kabul etti. Ukrayna-Rusya savaşı ve bölgesel konular ele alındı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, NATO Genel Sekreteri Mark Rutte'yi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. Kabule Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç da katıldı. Görüşmede Türkiye-NATO ilişkileri enine boyuna ele alınırken Başkan Erdoğan, Türkiye'nin müttefiklerden terörizmle mücadelede işbirliği beklediğini dile getirdi. Görüşmede Ukrayna-Rusya savaşı da geniş yer tuttu. Başkan Erdoğan, Ukrayna-Rusya savaşının kalıcı ve adil bir barışla sonlanması için Türkiye'nin gayretlerini artırdığını, Putin ve Zelenski ile görüşmeler gerçekleştirdiğini, Türkiye'nin kapsamlı ateşkesin tesisini güçlü bir şekilde desteklediğini ve barış fırsatının kaçırılmaması gerektiğini belirtti. Başkan Erdoğan ayrıca Türkiye'nin NATO'ya önem verdiğini, bunun göstergesi olarak da NATO Kosova gücünün komutasını yeniden üstleneceğini ifade etti. Ukrayna-Rusya savaşına ilişkin tüm dünya gözünü Perşembe günü İstanbul'da yapılacak olan görüşmelere çevirmişken, NATO Genel Sekreteri Rutte on dört beş Mayıs'ta Antalya'da gerçekleştirilecek olan NATO Dışişleri Bakanları toplantısına katılacak.